Efendim iyi günler. Güzel bir çiçekten size bahsedeceğim. Dokunma bana küserim sana. Bakın yaprağa dokunduğumuzda hemen kapanıyorlar. Allah Allah. Hayret ya.
Ay nasıl vermiş Allah.
Hayret. Şuna bak ya. Yaratanın mucizesi değil mi arkadaşlar bu ya? Şuna bak ya. Allah Allah. Oo, toplu dokunursan o hepsi gitti. Ana. Allah Allah. Ben tek tek yaparken biri dokunuverdi. Hepsi gitti. Allah Allah. İşte böyle. Biraz sonra tekrar açıyor bunlar kendi kendine. Yaratanın güzellikleri.
Mucizesi.
Şükürler olsun. Hoşça kalın efendim.
Yaradanın mucizesi.